Amerika'daki başkanlık yarışında rakibi Clinton'a iki eyalette üstünlük sağlayan Vermont Senatörü Bernie Sanders taraftarlarına moral ve ümit verdi. Demokratların Washington, Alaska ve Hawaii eyaletlerini kapsayan ön seçimlerinden karlı çıkan Sanders, Clinton'la birçok konuda farklı görüşlere sahip olduklarına dikkat çekti.
And at a time when what we are trying to do in this campaign differentiate our position on the war in Iraq, on fracking, on how we raise money.
Seçim kampanyamızda Clinton'la olan görüş farkımızı ortaya koymaya çalışıyoruz. Örneğin Irak Savaşı, kaya gazının çıkarılma yöntemi ve seçim masrafları için mali destek bulma konularında farklı pozisyonlara sahibiz.
That is what the American people want to hear. By the way, one other point, Chuck, I would hope very much that if we go into New York State,
Bu arada Clinton'ın seçim bölgesi New York'ta da bir canlı televizyon tartışması olmasını umut ediyorum.
that we will have a debate.
Ancak iki aday arasındaki farka bakıldığında Clinton'ın delege sayısı bakımından hala çok önde olduğu görülüyor. Demokratlarda bir sonraki yarış 5 Nisan'da Wisconsin eyaletindeki ön seçimlerle devam edecek. Partilerin başkan adayları Temmuz ayında yapılacak kurultaylarda netleşecek.
These are the companies Hillary backed. Lockheed Martin.